İnce düğün edince konuşturur kemençe.
Buyurun.
İlçemize yeni seçilecek olan belediye başkanından önce hangi hizmeti yapmasını istersiniz?
Bir defa kim çıkarsa çıksın memleketini düşünecek, yolları yapacak, efendime söyleyeyim suları getirecek. Böyle adam gitti mi Allah razı olsun diyecek bu şeyden. Tamam mı? Bu başkandan. Sen arkanın üstüne yat, al devletin parasını koy cebine, ondan sonra yat aşağı.
Ne isteyelim? Çok şeylerimiz var, isteklerimiz var ama saymakla bitmez bunlar. Mesela ne isteyelim? Önce hastane. Hastanemiz çok önemli yani. İkincisi, hastaneden sonra sosyal hayat çok önemli. Üçüncüsü, iş alanları. Şimdi ortaya gelen projeler benim görüşüme biraz şişirme projeler ama iş adamının buraya fabrika yapıp, üretim yapıp, buradaki insanları istihdam edip ve iş alanları açması lazım. Yani aqua park denilen şey nedir? Ancak tüketim yapılan bir yer. Yani cebinde paran olacak ki gideceksin oraya harcama yapasın. Bu şekilde yani bazı şeyler ne diyelim? Heh. Şu anda alışverişe geldik. Bulgurumuzu alıyoruz. Bak Çamoluk bulguru. Hem de Deştemir bulguru. Deştemir. Kendi orijinal bulgurumuz.
Evet. Kendi buğdayımızdan eski usul kaynatarak yapıyoruz.
Kendi buğdayımızın bulguru.
Fabrika işi değil, alıp satma değil.
Başka ne diyelim?
Yolumuz, suyumuz, hastanemiz. Onları yapsın işte, iş alanı açsın, kadınlara şeyler açsın.
Şimdi bunları hükümetten talep etsin değil mi?
Evet, etsin burada gelişsin, bir şeyler olsun. Burada da yaşayanlar para kazansın evlerine, kendine, çocuklarına. Katkı kazansın, iyi olur.
Önce hastane. Annemi götüremiyorum. Yani geliyoruz ta Alucra'dan herhalde doktor geliyor. Onu şey yaptım. Okulları duyuyorum zaten. Peki bu şeyleri yapılmış hepsi yıkılıyor. Nasıl oluyor? Hiçbir denetim olmamış bu zamana kadar hep yıkılıyor okullar falan. Ne bileyim yani çok şeyler var. Yollar mesela kestirme niye uzasın? Yollar için olsun. Yani 60 sene önce neyse şimdi de öyle fazla bir gelişme yok gibi görüyorum. Burası yetim ve öksüz kalmış. Ama istemesini mi bilmiyorlar bilemiyorum artık nasıl oluyor.
Allah hayırlısını etsin, kim gelirse gelsin. Evet, herkes iyi niyetle geliyor ama demek ki fazla
Taleplerini talep etsinler, öyle değil mi? Yani hükümetten talep etsinler bunu. Bunlar belediye başkanının görevi değil. Ancak talep etmesi gerekiyor bunları, değil mi?
Yani büyük yetkililer, başkanlar olsun hep birlikte mesela gidip en azından şu ilerideki köprüyü Çamoluk'u toplayıp bir pankart asıp o köprü yapılabilirdi yani.
Hükümetten.
Veya arabaları oraya
Yani insanların birlik olması gerekiyor, öyle değil mi?
Hanımlar da öne geçmesi lazım. Hanımlar böyle kalmışlar. Hep böyle bir baskı altında sanki. Herkes hakkını araması lazım yani.
Aynen, evet, en önemli sıkıntı bu zaten. Birlik, beraberlik, hakkımızı arayamamak yani.
Muhakkak yani. Sesimizi çıkarmadan ağlamaya <laughs> şey yok. İsteyeceksin, istemesini bileceksin yani.
Çok teşekkür ederim.
Kim gelirse gelsin, herkes iyi niyetle geliyor. İyi olan kazansın diyeyim yani.
Olmasını diliyorum. Sonra bir hastane, sanayi, hamam, tesisi gibi şeyler, bunlar başta geliyor. Anladın mı? Hastane bilhassa çok önemli. Bunlar üzerine durmasını istiyorum. Tabii ki yollarımız falan onlar belediyenin işi değil ama onun da el atmasını talep ediyoruz.
Hangi hizmeti mi? Hastane başta. Hayvancılık üzerine projesi var, onu yapması. Yollarımız pek uygun değil, devletinin birlik olup el birliğiyle yollarımızın yapılması. Yani nasıl diyeyim daha?
İlçemize.
Ya hiçbir şey yok ki, yapılmış bir yerimiz yok ki. Hepsi yapılacak yani, yapılacak kalmış. Hiçbir gelişme yok ki bizim Çamoluk'ta.
Neden?
Yok. Geri kalmış Çamoluk'umuz.
Geri kaldık ondan.
Geri kalmış. Sen ne istersiniz mesela?
Köylerimizin yolları yok.
Tamam. Başka?
Onlar var. Burası da gelişmesi lazım. İş yeri açılması lazım.
Her şeyden önce hastane lazım bize.
Gelişim olması Hastane,
Hastane, okul.
Yok, okulumuz,
evet.
Evet, okulumuz, hastanemiz yok.
Hastane.
Yollarımız, izlerimiz.
Yok. Çamoluk'ta doğru bir hizmetimiz yok. Hepsini de istiyoruz yani.
İkisine de hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle bizim burada hastane, sağlık, ulaşım.
Evet.
En önemlisi o. Burada biz hastamız oldu, Giresun'a giden kadar zaten pert oluyor. Erzincan'a da sevk etmiyorlar. İle Erzincan Giresun olduğu için. Yani burada sağlık çok önemli. Ulaşım, sağlık.
Şimdi yeni belediye başkandan her şeyi istiyorum. Bizim köy yolları var. Köyümüzün yolunun asfaltı yok. Zaten Bakırhan söz verdi, yapacak. Başka da köyümüzde bir noksanımız yok.
İlçeyle alakalı mesela? Ne?
İlçeden hiçbirine memnun değilim. Bak şimdi şu şehrinden daire alıyorum, gidip oraya yerleşeceğim.
Yapma ya.
Evet. Hastanesi yok.
Doktoru yok.
Mesela gitmemeniz için burada nelerin olması lazım?
Hastanenin olması lazım.
Başka?
Hastane oldu mu gerisi gelir.
Vallahi bir hep yardım etsinler vatandaşa, millete, halka.
Yo, hangi hizmeti yapsın? Tamam onu yapar da hangi hizmet? Yani okul, yol, hastane.
Okulda yapsın, yolda yapsınlar, her şeyi yapsınlar ablam.
İlk önce hastane isterim.
Başka?
Başka yollarımızın çok güzel olmasını isterim. Şu köprünün yapılmasını isterim. Çamoluk'a koca otobüsler köprüden giremiyor. Başka daha ne isteyeyim? Canlarının sağ olmasını isteyeyim ama yine de Tayyip'imi isteyeyim.
Bizim asas neyimiz var noksanımız biliyor musun?
Ben yine reisimi isteyeyim.
İlçemiz olarak diye isteyelim.
Bak
Hastane, hastane. Hastane istiyorum.
İlçe olarak hastanemizin iyisi olmasını istedik. Dört dörtlük. İkincisi bizim emeklilerimiz hep İstanbul'a gidiyor. Buraya hizmet gelmiyor. Doğalgazımız yok. Ben astım hastasıyım.
Doğalgaz geldi de inşallah köylere de gelecek.
İnşallah köy, bunu 36 köy hepsi bir araya gelip de yani doğalgazı isterseler devlet bunu verecek. Ama bizim ihtiyarlar, emeklilerimiz hepsi taşınlar şehirlere, hizmete gelmiyor. Bunu ilk önce emeklileri burada bırakmak zorundalar.
Çamoluk'a bir hastane gelmesini isterim.
Diyaliz, ben diyaliz isterim. Benim eşim diyaliz hastası. Çok zorluk çekiyoruz.
Hepimiz çekiyoruz. Buradan ta Giresun'a, Erzincan'a. Bir gelirimiz yok. Gider çok. Maddi durum yok yani.
Evet. Ben en önce diyaliz istiyorum.
Acil hastane.
Evet.
Tabii.
Hastane gelse diyaliz de
gelişsin, gelişsin. Çamoluk gelişsin.
İnşallah.
Niye biz ellerin yerinde sürünek? Niye? Kendi yerimizde şey. Gelişsin.
İlk önce ne diyelim?
İlçemizde ne eksik görüyorsunuz? Burada yaşıyorsunuz sonuçta.
Biz burada değiliz.
Biz burada değiliz, köydeyiz.
Köylere de hizmet gitmeyecek mi? Köylere de hizmet.
Köy yollarını çakıllayacak, işte bunları yol yapacak.
Evet. Sen dede, ne istersin sen?
Köyde yaşıyorum, İstanbul'da yaşıyorum.
Tamam. Ne hizmet yapsın bu gelecek olan belediye başkanı?
Belediye mi?
He.
Hiç tanımam.
Ya tanıma sen de ne yapsın bu adam burada oturmaya mı geldi?
Seçilecek kim bilmiyoruz yani. Yeni seçilecek başkan ilçeye hangi eksiği yaptı?
Komşular iyi değiller yani. Eskisini.
İlk olarak okul, arkasından hastane. Okul hastane yapıldı mı yeterli bizim için. Ama tabii diğerler için de beklentimiz var.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Acil okul. Acil okul.
İşte deminki şeyin arkadaşın söylediği gibi Şeyran'dan gelen yolu Şebinkarahisar'a bağlamak.
Başka?
Başka işte köyümüzün caminin ihtiyacı var. Çeşme ihtiyacı var. Yollarımızın ihtiyacı var. Var oğlu var.
Tamam.
Vallahi şu anda ben yolları yapsın.
Yolları belediye başkanı benim köylüm.
Ha.
AK Parti'nin.
Tamam. Ne yapsın ilk önce ne yapsın?
Hizmet yapacak, hizmet.
İnşallah. İlk olarak.
Helal olsun ona, çok iyi yapıyor.
Hemen.
He, çok iyi yapıyor. Hep yolları, izleri, her şeyi yapıyor. Allah razı olsun o AK Parti'den.
Çamoluk'a ne gerekiyorsa, ben Çamoluk köyünde olduğum için burada acilen ne lazım bilmiyoruz. Tabii ki en önemli olan...
Ama buna köyler de dahil tabii ki de.
İsteriz ki yolumuzu Zapa'dan şeyi aşırsınlar. Su şehrine. Zapa'dan. En istediğimiz o. Zapal olarak.
Vallahi ben kim hayırlıysa o gelsin, hiç ayırt etmem.
Tamam. Hangi hizmeti yapsın ilk önce bize?
Ben ne bileyim ben işte.
Yani Niye buranın eksikleri yok?
söyleyemem ben korkuyorum.
Korkma, ne korkuyorsun? İstemek en tabii hakkımız.
Cumhurbaşkanı.
Vallahi ne bileyim. Şu şeye pazar esnafına bir çare bulmasını isteriz.
Ne gibi yani?
Ya bir fiyat bakımından ya. Ne
Ha, etiket bakımından mı?
Etiket bakımından evet.
Anne vallahi burada yapılacak hizmet çok var ama hangisine başlarlar ben onu bilemem yani. Hizmet çok burada.
Hangisini ilk olarak yapmasını istersiniz? Eksiği nedir buranın?
Vallahi buranın çok eksiği var. Hangisini sayayım ki? Ha?
Doğru diyorsun.
He.
Teşekkür.